Tanımladığımız kategorileri ve içerik sayfalarının hangilerini hangi sırayla sitenin üst menüsünde göstereceğimizi belirleyebilmek için üst menü yönetimini kullanabiliriz. Kontrol panelinde Tasarım Yönetimi sekmesine tıklayınız. Yayındaki taslağın Düzenle sekmesine tıklayınız ve taslağın içerisine giriş yapınız. Üst bölüm sekmesini açınız. Üst menü yönetimi sekmesini açınız. Menü düzenleme aracı butonuna tıklayınız. Açılan ekrandan menüleri ve açılır pencere içerisindeki verileri kolayca simüle edebilirsiniz. Site ön izle sekmesine tıklayarak aynı zamanda tarayıcıda yeni bir sekmede yapılan işlemleri görüntüleyebilirsiniz. Açılır menü penceresinde tam ekran ve dinamik genişleyen isminde iki seçenek yer alır. Tam ekran formatı, menü altında açılan pencereyi, içerisinde kaç tane veri olduğuna bakmaksızın, ana çerçeveye yayar ve verileri soldan sağa doğru sıralar. Dinamik genişleyen formatı ise, menü altında açılan pencereyi, içerisindeki veri miktarına göre menü sekmesine ortalar. Menüye yeni bir sekme eklemek için, Yeni sekme ekle butonuna tıklayabilirsiniz. Mevcut sekmeleri, yanındaki silme simgesine tıklayarak silebilirsiniz. Sekmelerin sırasını değiştirmek için, mouse ile tutarak ilgili alana sürükleyebilirsiniz. Mevcut sekmenin alt açılır penceresini oluşturmak ve düzenlemek için üzerine tıklayınız. Ana mantık, önce bir kolon oluşturmak ve ardından kolonun içerisine alt sekmeler oluşturmaktır. Varsa, 300'e 100 boyutunda görseller de yükleyebilirsiniz. Kolonların konumunu mouse ile sürükleyerek değiştirebilirsiniz. Açılır menü formatını dinamik genişleyen olarak kullanıyorsanız, her bir açılır menünün başlangıç noktasını ana sekmenin soluna yaslayabilir veya ana sekmenin sağına yaslayabilir. Ya da ana sekmeye ortalayabilirsiniz. Şimdi, mevcut sekmelerin hepsini silip, sıfırdan bir menü ve açılır sekmeler oluşturalım. Sekmelerin yanındaki silme simgesine tıklayarak menüleri silebilirsiniz. Yeni sekme ekle butonuna tıklayınız. Açılan ekrandan menü tipini, bir kategori veya bir içerik sayfası seçebilirsiniz. Örneğin, önce ana sayfa isimli içerik sayfasını ekledik ve yanına ana kategorileri ekleyerek devam ediyoruz.
Son olarak, iletişim sayfasını ekleyerek üst menü sekmelerini tamamlıyoruz. Şimdi, oluşturduğumuz ana menülerin altına açılır menü oluşturalım. Örneğin, kadın kategorisinin üzerine tıklayınız. Yeni kolon ekle sekmesine tıklayınız. İlgili kırılımı seçiniz ve kaydediniz. Hemen yanına bir kolon daha oluşturalım. Sitede nasıl göründüğünü ön izleme sekmesinden inceleyebilirsiniz. İlk kez oluşturulan bir kolon, ana sekmeye ortalı değilse, ortalama seçeneğini tekrar seçiniz. Şimdi, bu kolonların içerisine alt sekmeler ekleyelim. Alt sekme ekle butonuna tıkladıktan sonra, açılan ekrandan ilgili kırılımı seçiniz ve kaydediniz. Ara ara nasıl göründüğünü kontrol edebilirsiniz. Şimdi, diğer kolonun da alt sekmelerini ekleyelim. Bir taslağın içerisindeyken yan sekmede siteyi açtığınızda, o taslağın tasarımını sadece siz görürsünüz. Taslaktan çıktığınızda tekrar yayındaki taslağı görürsünüz. Şimdi, oluşturduğumuz kolonlara görseller yükleyelim. Kolonlara yükleyeceğimiz görsellerin sayfa düzenini bozmaması için 300'e 100 boyutlarında olmasına dikkat ediniz. İsterseniz hemen yanına bir kolon daha ekleyelim ve içerisine alt sekmeler ekleyelim.
Son eklediğimiz kolon içinde örnek görsel yükleyelim. Şimdi bir de diğer sekme için açılır menü oluşturalım. Ama tek kolon olsun ve görseli olmasın. Her kolonu ilk kez oluşturduğumuzda açılır menü ortalı gelmeyebilir. Ortalama seçeneğini bir kez daha seçiniz. Menü işlemleri bittikten sonra taslaktan çıkış yapınız. Düzenleme yaptığınız taslağı yayınla demezseniz değişiklikler taslakta kalacaktır. Yayınla sekmesine tıklayınız. Eğer taslaktan çıkıp yayınlamanıza rağmen değişiklikler yansımıyorsa cache servisi aktif olabilir. Panele dön sekmesine tıklayarak sağ üst menüden cache temizle sekmesine tıklayınız ve ön sayfayı tekrar kontrol ediniz. Site ön yüzünde kontrol tuşu ile birlikte F5 tuşuna basarak sayfayı yenileyebilirsiniz. Bu işlem, kullandığınız tarayıcının cache'ini de temizleyecektir.